Eczacı Neslihan Özdemir bizlerle birlikte. Neslihan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz hep birlikte. Şimdi de sağlığımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız sizinle birlikte.
Evet.
Öncelikle bu alanda yaptığınız bir çalışma var.
Evet.
Bunun için çok teşekkür ederim.
Ben
Ee, ve bu konuyla ilgili aktaracaklarınız için de şimdiden çok teşekkür ederim. Çünkü önemli bir mesele. Biz ilaç fiyatlarından şikayet ediyoruz son dönemde ama bunun yanı sıra izleyicilerimiz de katkıda bulundular. Sadece fiyatlar değil, ilaçların olmaması, yani birçok ilacın bulunamaması gibi bir problem de yaşanıyor.
Hı hı.
En baştan başlayacak olursak bu ilaç krizi yeni bir şey de değil esasında ama nasıl bu kadar büyüdü ve ne yapılması gerekiyor?
Şimdi aslında bu, ııı, ciddi manada toplumsal bir mesele olmuş durumda ve, eee, yeterli ehemmiyeti göstermiyoruz biz bu konuda. Eee, böyle söze başlayayım. Halk sağlığına ciddi oranda tehlike, eee, arz ediyor, eee, tehdit ediyor. Eee, ve iki bin dört senesinde aslında ilaç fiyat kararnamesi geldi ve, eee, bununla beraber sabit kurla, eee, çalışmaya başladık bu. Aslında güzel bir devlet politikasıydı fakat iki bin yirmi senesinden itibaren Euro'nun, eee, sabit bir noktada olmaması ve hızlı, eee, yükselişi sebebiyle artık yabancı firmalar, yabancı men-, menşeli firmalar, eee, Türkiye'den çekilmeye başladı. Tabii bunun şöyle bir negatif etkisi oldu. Eee, yüzde doksan oranında biz artık, eee, yeni ilaca erişim sağlayamıyoruz ve hali hazırda Türkiye'de olan ilaçların yüzde yirmisi yok. Bunlar en hafifinden aslında ateş düşürücüyle başlıyor. Eee, mide ilaçları, eee, tansiyon ilaçları böyle başlıyor. Fakat, eee, asıl tehlike arz eden kısma ge- gelecek olursak kanser ilaçları, hiperaktivite ilaçları, antidepresanlar, eee, onun yanında hormon ilaçları, bu ilaçlara erişimimiz tamamen kısıtlanmış durumda.
Ya.
Ve, eee, halk artık çaresizce eczacılarla muhatap oluyor ve arıyor. Her gün arıyor. Ve üç ayın sonunda depo bana sadece dört kutu ilaç veriyor. Şimdi böyle bir durumda hasta seçmek sizce mümkün mü? Seçemiyoruz tabii ki ve, e, hastalarımızla bir bağ geliştiriyoruz. Eczacılık böyle bir meslek.
Ya.
E, onların hekimlerimizle beraber tedavilerini izliyoruz. E, ve bu aşamada hasta seçmemiz tabii ki mümkün olmuyor. Bizi çok dara sokan bir konu oluyor bu. E, ve şöyle bir, e, duyumu o-, aldık aslında. Halkta şöyle bir negatif etki oluyor. Acaba saklıyorlar mı ilaçları? Acaba zam gelmesini mi bekliyorlar? Böyle bir şey söz konusu değil. Hem Ankara'da hem Gaziantep'te eczacılık yaptım ve, e, bizim, e, çeşitli sosyal platformlarda organizasyonlarımız var. E, halkın mağduriyet yaşamaması adına, e, bir sirkülasyon gerçekleştiriyoruz. Kimde hangi ilaç varsa, e, çok hızlı bir şekilde ulaştırmaya gayret gösteriyoruz.
Eee, tabii iki bin dört senesinde bu ilaç fiyat kararnamesi, eee, uygulanmaya başlandı ve şu anda güncel kur şaka gibi bir oran yirmi bir lira altmış yedi kuruş. E, şu anda ise şu saat itibariyle euro kırk sekiz lira kırk sekiz kuruş. Şimdi yüzde elliden az bir orandan bahsediyoruz. E, ve senede sadece bir kez zam alıyor. E, senede bir kez zam aldığında yüzde otuz gibi bir zam alıyor. Bir koyalım hemen hesap yapalım. E, yirmi altı liraya denk düşecek. yirmi altı lira bir çözüm olabilir mi sizce şu anda? Tabii ki mümkün değil. E, kısa vadeli işte yine antibiyotikler, ateş düşürücüleri gibi ilaçları piyasaya iki üç ay içerisinde sokuyor. Yaptığı tek, e, çözüm bu aslında kura, e, senede bir kez zam yapmanın ve zaten bu sene zam da gelmedi. Bunu bekliyoruz hala ama, e, beklediğimizde depolarda şöyle bir durum yaşıyor. E, suistimale açık bir konu maalesef. E, zamı bekliyorlar. Şimdi zamın geleceği duyumunu alıyoruz. iki üç ay gibi bir süre oldu mesela. Tekrar ilaç yokları, e, tavan yapmaya başladı şu anda. E, iki üç aydır bekliyoruz ve zam gelmedi. Depolar elinde tutmaya başlıyor ilacı. Çünkü şöyle bir şey, zaten adam yüzde elliden fazla bir zarar ediyor. Almanya'da iki bin beş yüz euroya satılan ilaç Türkiye'de beş yüz elli liradan alınıyor. E, devlet bu parayı ödüyor. Şimdi bu kadar cüzi bir, e, ödeme olunca depocu zaten kâra geçmiyor. Fakat, e, bizim gibi düşünmüyorlar halk sağlığını, e, çoğunlukla diyeyim, genelleme doğru değil ama, e, böyle olunca piyasaya sürmüyorlar. Ve, e, hali hazırda yine, e, çok yüksek, e, baremde bir, e, sıkıntı yaşıyoruz iki üç aydır.
Peki bu e, kurun sabitlenmesinden dolayı yaşanan bu sorun daha önce de gündeme gelmişti. Bununla ilgili eczacılar taleplerini iktidara, işte Sağlık Bakanlığı'na iletmişlerdi.
Hı hı.
Ama bir çözüm bulunmadı. Yani bunu neye bağlıyorsunuz? Niye duyulmuyor ısrarla?
E, açıkçası şöyle, devlet, e, dediğim gibi beş yüz elli euro ödüyorken, beş yüz elliye alıyorken neden iki bin beş yüz versin?
Hı hı.
Bunun için alternatif çözüm yollarına başvuruyor. E, senede iki defa bir, e, zam gelme durumu oldu. E, sekiz dokuz liradan başladı bu. üç senedir dile getiriyoruz. sekiz dokuz liradan yirmi bir euroya çıkartabildik ama rahatlatmadı çünkü aynı oranda euro da artış gösteriyor. E, vaziyet böyle olunca, e, biz tekrar tekrar sesimizi çıkartmak zorunda kalıyoruz. E, çünkü yeterli müdahale söylediğiniz gibi yapılmıyor. E, Yetkililerin tam gaz bu noktada, e, hareket etmesi lazım. Çünkü pandemide biz, e, ehlimizi kanıtlamışken, e, sağlık noktasında dünyada, e, ilk beşe kendimizi, e, sabitlemişken bu ilaç problemi esasında, e, bizi ikinci dünya ülkesi durumuna düşürüyor. Ve bizim kapasitemiz, e, Canan Hanım çok geniş. Biz çok nitelikli personel yetiştiriyoruz sağlık alanında. Bizim hekimlerimiz de, bizim eczacılarımız da, diş hekimlerimiz de, e, inanılmaz nitelikli okullarda, e, iyi profesörlerden eğitim alıyor ve, e, bizim donanımımız çok yeterli, çok iyi.
Aynen öyle. Aynen. Çok doğru.
Fakat biz bunu kullanmıyoruz.
Kesinlikle. Çok katılıyorum size.
Yani Hı hı.
Evet. Çok üzücü. Ya, bu bu çok üzüldüğüm bir konu benim her şeyden önce. Bir de, hani, şey, sıcaktır ya bizim hekimlerimiz, eczacılarımız. Hani, siz de az önce dediniz ya, vatandaşla artık bir yoldaşlık durumumuz söz konusu oldu. Böyledir gerçekten. Doktoru da öyledir, eczacısı da, sağlık çalışanı da. Eee, ama biz böyle bir şansı bırakın, hani, eee, sahiplenmeyi, pamuklara sarmayı, bu insanlara giderseniz gidin denilen bir sürecin içindeyiz.
Hı hı.
Ya, eee, şey konusu da önemli tabii. Eee, bu durum belli riskleri de doğuruyor, değil mi? Mesela kaçak ilaç, merdiven altı gibi. Yani bu da
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Bu noktada da çalışmalar yürüttüm geçen sene haziran başında. Eee, çok ciddi suistimallere açık bir alan. Şimdi halk çaresiz olunca, hasta çaresiz olunca ve biz, e, ciddi bir orandan bahsediyoruz. Bakın yüzde yirmi ilaçtan bahsediyorum. Bunun nereden baksak yüzde onu, e, tamamına vurduğumuzda ciddi hastalıklar. Koah gibi, e, kanser gibi, tüp bebek gibi ciddi hastalıklar ve, e, hasta her yönteme başvuruyor. E, çarşıda şöyle bir duyum oluyor. İşte, e, falanca yerden gittiğinde, e, bu ilacı temin ediyorlarmış. Şimdi gelen ilacın saklama koşullarına uyduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Orijinalliğinden bir haberiz zaten. Asla denetleme mekanizması içerisinde gelmiyor ve çok fahiş fiyatlar oluyor bunlar. Çünkü, e, aracının kendi payı oluyor, kendi komisyonu oluyor. E, halk sağlığını tamamen tehlikeye atan ve, e, ekonomiyi de ciddi anlamda zora sokan bir durum. Denetleme mekanizmasının kesinlikle çoğaltılması lazım. Fakat, e, bunun, e, azami ölçüde önüne geçebiliriz sadece. E, dediğim gibi ilaç fiyat kararnamesinin İ F K dediğimiz güncellenmesi lazım. Bunun çözümleri şunlar, yani senede üç kere dört kere en azından yüzde yirmi yüzde otuz bareminde bir artış söz konusu olması lazım. Zam yapılması lazım. E, süreç böyle ilerlemezse biz, e, artık ciddi ilaç yoklarına düşeceğiz.
Evet.
Bakın antibiyotikler yoktu. Yani eczaneye uğruyor musunuz bilmiyorum. E, fakat antibiyotik yok süreçte.
Evet, evet, yok. Evet, yazmış izleyicimiz, Gaviscon yokmuş mesela, bulamamış, değil mi?
Yok. Belli bir süredir yok.
Çok kolay bulunabilen, evet.
Tabii tabii. Ee, yani marka belirtmeyeyim daha fazla. Ee, belki reklama kaçar bilmiyorum ama <chuckles>
Pardon. <chuckles> Yo, yo, sorun değil yani belirtebilirsiniz. Televizyon ekranı olmadığı için sıkıntı olmaz bizim açımızdan.
E, fakat yani, e, en basitinden mide şurupları, çocuk şurupları, ateş düşürücüler, antibiyotikler, ya bunlar yok.
Evet.
Ben artık ciddi hastalıklar gerçekten sıkıntılı bir kenara bırakıyorum ama biz basit düzeyde ilaçlara artık erişemiyoruz. Bunun, e, en acilinden üç kere dört kere artık bir fiyatlandırılması lazım. Tabii bunlar kısa süreli politikalar. Yani kısa süreli bunun önüne geçebiliriz belki ama uzun vadede bizim artık devlet politikası olarak ilaç üretimine geçmemiz lazım. Ar Ge eğitimine geçmemiz lazım. Bizler okulda beş senelik eğitim görüyoruz. Yani yüksek lisans seviyesine mezun olmuş insanlarız ve, e, Almanya şöyle bir açıklamada bulundu. Türkiye'ye, e, denkliği kolaylaştıracak imkanlar yarattı. Bu ne demek? Eczacılar, e, özelinde söylüyorum bunu. Yani, e, şu an on bine yakın bir eczacı, e, mezun oluyor, e, iki sene içerisinde ve, e, zaten bir nitelikli işsizlik var. Ona sonrasında değineceğim. E, ama adamlar geliştiriyor, ilaç yapıyor. Biz yetiştiriyoruz, e, biz büyütüyoruz evlatlarımızı ve ellerimizle uğurluyoruz. Çünkü çaresiz kalıyor burada. Yani üretmek istiyor, e, işsizliğin yanı sıra. Şimdi biz bu alana yoğunlaşmak zorundayız. Devlet bu alanda ciddi, e, ödenekler geliştirmek zorunda. Projeleri olanlar, e, benim kendi projem var mesela bu alanda. Projeleri olanları değerlendirmek zorunda. Bir komisyon kurulmak zorunda.
Evet.
E, bu çok ciddi bir pazar.
Kesinlikle.
Yani dünyada zaten, e, illegal bir pazar ve, e, ikide yani ilaç, e, sigara şeyden sonra, e, özür diliyorum, silahtan sonra ikinci sırada geliyor. Ya bu kadar önemli bir alandan bahsediyoruz. Bu kadar büyük bir pazardan bahsediyoruz ve biz, e, doksan milyonluk bir ülkeyiz. Bu kadar, e, nitelikli sağlık personeli yetiştiriyorken biz bunu kullanalım lütfen ya. Biz artık üretilmişin önüne bir geçelim. Biz, biz kendimiz yapabiliriz bunları. Yani on senelik, on beş senelik, yirmi senelik, e, planlamalar, programlar, e, üretilmeli bu noktada.
Aynen.
Ancak Türkiye bu şekilde kalkınır ve, e, çok ciddi şekilde kalkınır. Bu arada bu büyük bir pazardan bahsediyorum. Yani, e, Türkiye'yi belki şaha kaldırabilecek bir şey olur bu on beş yirmi sene sonra. Buraya yönelilmesi lazım. Biz artık hazırda olanı satmayalım. Biz artık, e, bu raftan alıp ilaç verme diyorlar. Fakat biz, e, böyle bir eğitim almıyoruz. Çok zor bir eğitim alıyoruz beş sene içerisinde. E, vaktimizin neredeyse yüzde sekseni laboratuvar ortamında geçiyor. Şimdi böyle bir eğitim almışken, e, hakikaten, e, haklılık payı da var. Yani, e, ben niçin arka planda kalıp, e, o pozisyona düşüyorum ki? Bunu yapmayın.
Evet.
Yani bizi bir Ar Ge alanında değerlendirin. E, kafası basan bilim insanlarını bir kenara ayırın artık. E, ancak bu şekilde e, bu sürecin önüne geçebiliriz.
Yani bunu hatırlatma, söyleme ihtiyacı, ııı, durumuna düşürmeleri bile, eee, maalesef, eee, çok üzücü gerçekten. Eee, en başta bunu kendilerinin düşünüp zaten yapmış olmaları gerekiyordu ama hatırlatma ihtiyacı duyduğumuz bir süreçteyiz. Vallahi Neslihan Hanım, ellerinize sağlık, emeğinize sağlık. Ben önümüzdeki süreçte yine ağırlayacağım sizi. Konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Çözülene kadar konuşmamız gerekecek. Eee, duyurana kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Eee, ama şuna da değinmek istiyorum esasında.
Tabii.
Bunun kısa vadeli şöyle bir, eee, önüne de geçebiliriz. Muadil ilaçla.
Hı.
Şimdi muadil ilacı biz yaygınlaştırmak ve kamu spotu çerçevesinde, eee, halkı bilinçlendirmek zorundayız. Hasta bana geliyor ve eşdeğer ilaç verebileceğimi söylediğimde bana S G K böyle bir hak veriyor. Ben, eee, uygun gördüğümde evet eşdeğer ilaç verebilirim. Bunun eczacıya daha büyük bir kârı olmuyor bakın. İnanın. Yani, e, dişe dokunur bir, e, kârdan bahsetmiyorum. Ama elimde muadil ilaç oluyor. Bunu vermem gerekiyor hastaya. Şimdi, e, bunu tabii daha basit düzeyde ilaçlar için söylüyorum. Antibiyotikler, ateş düşürücüler gibi. E, böyle bir durumda, e, hasta ne olduğunu bilmiyor. Bundan bahsetmiyor. Bazı hekimlerimizin de, e, tabii ki ilaç eczacıların uzmanlık alanı ve, e, tedavi kısmı biraz daha, e, o yorucu kısım hekimlerimizin, e, üzerine pay ediliyor. Ama, e, onlar da çok, e, bilinçli değil. Bunu, e, tenzih ederek söylüyorum, genellemiyorum kesinlikle ama, e, güncelde yaşadığımız sorunlardan bunlar da. Yani eşdeğer ilacı eğer biz kamu spotu çerçevesinde yaygınlaştırabilirsek bu durumun en azından, e, birazcık rahatlamasına, e, katkıda bulunabiliriz. Şöyle bir, e, durum gerçekleşebilir. Bakanlığımız toplasın doktorlarımızı, eczacılarımızı bir araya getirsin, e, ve o ilaçların ruhsatlandırma aşamasını bilimsel anlamda tek tek bize anlatsın. Bizim bir içimiz ferahlasın gerçekten şaibesi olanların ve biz bu muadil ilaca yönlendirelim hastalarımızı.
Evet.
Ee, kı- Hı hı.
Evet, eee, önemliydi.
Evet.
Evet, çok teşekkürler. Buyurun.
Çok, ben de çok teşekkür ediyorum.
Galiba.
Aslında o kadar, e, geniş bir alan ki ben gitmek, ayrılmak istemiyorum.
Evet, evet. Ay Ben de hiç ben de hiç, eee, bitirmek istemiyorum yayını.
Çok konuşulması gereken şey var.
Eee, bugün uzun bir yayın yaptık malum, eee, biraz yoğun bir gündü. Ben sizi önümüzdeki günlerde tekrar ağırlayacağım. Daha uzun bu meseleyi, eee, konuşalım sizinle. Çünkü hepimizi ilgilendiren bir konu ve geleceğimizi de ilgilendiren bir konu. Yani sadece bir mesleki alanı ilgilendiren bir konu değil. Eee, yeni doğmuş bir bebekten, eee, doksan yaşındaki bir, eee, ninemi de ilgilendiren bir meseleyi
Kesinlikle halk sağlığı Bu aslında bir afet. Yani baktığında bu kadar önemli bir konu.
Evet, aynen öyle.
Ee,
Aynen öyle. O yüzden yine ağırlamayı çok isterim. Önümüzdeki günlerde tekrar davet edeceğiz sizi. Sağ olun, var olun.
çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek, konuşmak dileğiyle. Kolaylıklar dilerim.